Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. The Sims Mobile sevenlere onun gibi bir oyun tanıtacağım şimdi. Zaten aynı şirket üretiyor bunları. Bu oyun FreePlay, yani Sims FreePlay. Bu oyun Sims'ten, yani Sims'i sadece ev yapmak için böyle harika evlerim olsun diyenler için bu oyunu öneriyorum. Çünkü burada Sims'ten daha güzel evler yapabiliyorsunuz. Bu bir mobil oyun. Aslında Sims bildiğimiz üzere bilgisayarda oynanan bir oyundu ama çoğumuz artık mobillerde oynuyoruz her an yanımızda olsun diye. Bu oyun da mobil oyun. Şimdi bu Sims kadar güzel. Sims'ten daha güzel hatta çoğu olasılıkları. Ama bu oyun ilk başta söylüyorum offline. Yani online bir oyun değil bu. Arkadaş edinemiyorsunuz hileli yüklediğinizde. Ama hilesiz yüklemenizi tavsiye etmiyorum. Bakın The Sims Mobile'de kesinlikle hilesiz oynamanızı isterim. Çünkü orada ev yapabilmeniz için eşya biriktirmeniz gerekiyor. Eşya biriktirebilmeniz için de tatlı atıştırmalıkları yapabilmeniz gerekiyor. Tatlı atıştırmalık yaptıkça siz eşya biriktiriyorsunuz. Ama oyun silindiğinde yanlışlıkla silindiğinde ya da yanlışlıkla bir şey olduğunda sıfırdan başlıyorsunuz ve hileli de tamam kolay level atlıyorsunuz ama mesela parmaklık kazanıyoruz bahçemiz için. Onu hiçbir zaman kazanamayacaksınız. Tatlı atıştırmalık size onu geri vermedikçe. Mesela The Sims Mobile'de yakında okul etkinliği başlayacak. Evet, bunu biz daha öncelerden de yapılım, yapılan bir etkinlikti. Tekrar geldi. Jacuzzi etkinliği de gelmişti tekrar. Ama yeni başlayanlar The Sims Mobile hileliler kesinlikle bu jacuzziye sahip olamayacaklardı. Sadece satın alırlarsa. O da tabii denk gelirseydi. Burada ise hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Burada hileli oynamanızı tavsiye ediyorum. Burada çocuk alabilmek için ya da leveller atlayabilmek için ya da kat özelliğinin açılabilmesi için burada buna ihtiyacınız var. Ben oyunu sizlere video çekebilmek için belki isterseniz diye sıfırladım ve oyunu dokuzuncu leveldeyim şu an. Daha yüksek levellerdeydim. Sıfırladım işte oyunu. Şimdi size şunu göstereyim. Bu oyunda kaykay pisti, e, havuz, bodrum kat şöyle göstereyim. Hmm, artı olarak ne vardı başka? Bakın tabii burada jacuzzi'miz de var. Burada her şeyi yapabiliyorsunuz. Balkon, işte aradaki geçişler, dışarısı. Zaten şu havuzu da siz oda yaparmış gibi burada yeni bir yer, şurada yeni bir yer açılıyor. Buradan yapıyorsunuz. Tek oyunun dezavantajı şey olması, İngilizce olması. Bunu birazcık anlamakta zorlanıyorum yani ben. Kendi adıma konuşayım. Tabii İngilizcesi çok daha iyi olanlar daha kolay ilerleyecektir burada. Her şeyi yapabilmek için de mesela biz zaten Sims'te level, e, Sims'te bir şeyler açabilmek için serüven yapıyorduk. Burada ona benzer serüvenler var. İşte bakın şu an bebek serüveninde kalmışım. İşte evlenmek için, bebek için ya da bebeklerini büyütmek için ya da emekliye ayırmak için serüvenler yapıyoruz. The Sims Mobile'de nasıldı? Emekliye ayırmak için evet bir, birkaç tane level'e atladığınızda emekliye ayırabiliyordunuz. Ama burada öyle değil. Burada da şey tamamlamanız gerekiyor. Bir de burada en sevdiğim özelliği. Ben bu etkinliği yetiştiremeyeceğim mi?
Bakın arttırabiliyorum. İki gün oldu. Tabii hileli olduğum için zaten böyle bir yetiştirim, yetiştirememe gibi bir olasılığım yok da. Burada yine de bunu söylemek istedim. Şimdi hadi göstereyim bir evi. Şimdi bu ev hazır olarak verilen bir ev. Tabii ki kendiniz de çok güzel evler yapabiliyorsunuz. Bu evler gerçekten kendimizin yaptığı evlerin yanında çok çirkin bile kalıyor. Şimdi burada böyle koskocaman bir havuzumuz var. Ee, artı olarak burada işte zaten bu oyunun Sims'ten daha iyi grafikleri var. Şöyle göstereyim. Her şey çok büyük, güzel detaylarıyla bir sürü eşyalar var. Şimdi buraları hızlı geçeceğim. Bakın burada çocuğumuzun oynaması için bir alan var. Zaten bu Sims'ten ayrı bir özelliği olarak çocuklarımızı, bebeklerimizi de bu oyunda oynatabiliyoruz. Yani çocuğumuza tıklayıp git buradaki evde oyna diyebiliyoruz. Burada mutfak var. Bir şey söyleyeyim mi? Ben detay çok severim ve şu mutfaktaki sepetlere bir bakın. Çok güzel. Benim için detay çok önemlidir ve bu oyun bana detayı çok fazlasıyla veriyor. Şimdi ben evi zaten ilk satın aldığınızda, evleri ilk yaptığınızda birazcık boş oluyor. Zaten ev yapmayı da göstereceğim size. Evi direkt satın almayı. Şimdi bunun için de hem birazcık boştu hem de birazcık size göstereyim oyunda neler varmış acaba diye evin birazcık boş bıraktığım yerleri kendim dolduracağım. Mesela şuradan, evet şuraya girelim. Şimdi bakın burada bir sürü bir şey var. Ben bunları daha yeni sildiğim için tabii ben bunu sıfırlarken bütün eşyalarımın da gideceğini unuttum. İkinci kez sıfırladığımda öyle oldu. İlk sıfırladığımda zaten yanlışlıkla sıfırlamıştım. Şimdi böyleyken mesela bakın burada çok güzel bir çiçekler var. Gör, görüyor musunuz? Tabii oraya koyamadım. Ben bir yere koyayım size göstereyim. Ha, burası olur mu? Gelir misin çiçek? <laughs> Şuraya. Ha, hadi. E mesela benim için bu detaylar gerçekten çok önemli ve ben küçük detaylara bayılıyorum. Şuna bir bakar mısınız? Aşırı güzel değil mi sizce de şu saksı çiçekler? İşte bunun gibi detayları sevenlere ve ev yapmak isteyenlere gerçekten çok güzel bir oyun, bir olanak sağlıyor. Tabii telefonda bunları yapmak istiyorsanız. Şimdi ilk katımız böyle. Bakın oturma odası çok güzel. Halıları zaten hazır değil. Halıları siz hani şu kadar şu kadarlık olsun diye koyabiliyorsunuz. Halı koymayı da göstereyim bir saniye. Aa, halı da mı açılmamış? Ama açılmış olması. Heh, burada. Bakın şöyle. Dur, bu halı da olmaz tabii canım. Heh. Bakın şimdi şurada şöyle arttırabiliyorsunuz halının boyutlarını falan. Ben çok fazla arttırmayacağım. Bu şekilde istediğiniz kadar büyüklükte yapabiliyorsunuz. Tabii burada şu an az halı var. Çünkü daha dokuzuncu leveldeyim yani. İşte bu yüzden mutfak öyle dedik. Şimdi bakın burada bir banyo var. İşte burayı göstermiştim. Burada da tekrar bir bilgisayar falan var. Ve oyuncu bilgisayarlarını bile çizmişler. Aşırı güzel bir oyun. Gerçekten çok güzel. Her şey düşünülmüş bir oyun. Hani şunu di- diyemiyorum. Hani aa, keşke şu da olsa. Ve de evcil hayvanlardan da bahsetmek istiyorum. Evcil hayvan olarak ejderha, at, köpek, kedi, balık, tavşan.
Bir şey daha alıyorduk sanki. Bunları alabiliyorsunuz. Aklıma gelirse eğer videonun geri kalan kısmında söyleyeceğim. Bakın burada bir yer daha var. Böyle ütü yapmak için falan. Çamaşır sermek için. Şuna bakar mısınız? Burada soba bile var. Ya çok güzel. Evet, burası zaten şu bizim Sims'te de olan bir şeydi. Bakın burada ne var? Hadi bilin. Burada evinizde masaj yaptırabiliyorsunuz. Ay, fanı açtık bir dakika. Tabii ben bunu Sims'in benim bir saatte geldiği için sadece Sims'in grafikleri çok kötü. Yani şu Sims böyle neden çizdiniz? The Sims'te daha güzel çizilmişti bu. İşte bakın burada ayaklarına falan bir şeyler yaptım ama bunu izlemek istemedim şu an. <laughs> Şimdi burada da şey var. Ne ee, ne denir ki buna? Bu normal havuz şey banyo değil de söylemek istemiyorum artık. Tamam, hadi geçelim. Burada bir banyo daha var. Burada tabii ki jacuzzi'miz var. Tabii ki bakar mısınız şunun çizimine? Bizim Sims'teki jacuzziye on basar gerçekten. Şu duvarlardakiler falan aşırı güzel değil mi sizce de? Bambular ve şu detaylara bakar mısınız? Bir sürü bir sürü bir şeyler var burada. Hadi ben daha fazla uzamasını istemediğim için. İ- ikinci katta mıyım şu an? Evet, ikinci kattayım. Bakın buraya bir sinema odası yapmışlar. Patlamış mısır arabası bile var burada. Sinema odası yapmışlar işte burada. Projeksiyon falan var. Arkasında yine bir banyo var. Bilmiyorum nedense bu hazır evlerin her katında, her odanın iki, iki odanın yanında hep banyo var. Şimdi mesela bakın burayı da doldurmadım. Burası da çocuklar için bir yer. Ay, açılmamışsa. Dur bir bakalım bir açılmış mı? Açılmamış çünkü bebek serüvenini tamamlamadım ya. <laughs> Neyse durun, benim şeyde vardır şurada birkaç bir şey. Hı. Bu mu var sadece? Ya çok üzgünüm. Tamam, tamamlayamayacağım. Ben her yeri açtıktan sonra tamamlarım. Aa işte bakın burada bir tane tamamlanmış. O da var zaten. Çok tatlı değil mi? Şu koltuğa bakın. Küçücük şeye bakın. Şu çay setine bakar mısınız? Sen istemedim zaten gelmeni. Aşırı tatlı. Şu kitapla ve burada küçük yemek yapabilmeleri için aşırı güzel değil mi? Bunlar da gerçekten küçük çocuklarımız çok güzel şeyler yapıyor. Ve çok tatlı izlemeleri oluyor. Çok izlemeleri de çok tatlı oluyor. Burada tabii ki çocuk işte beşikten yine çocuk alıyoruz. Burada bir tane küçük ev var. Aşırı tatlı. Çok tatlı. Tamam, bir üst kat, üst katımızda da bakın burada bir yatak odası var. Yatak bile çok güzel değil mi sizce de? İşte böyle. Şuradaki makyaj yapma standı bile efsane. Yani bunu bile düşünmüş adamlar. Hani mumlukları falan demiyorum artık. Zaten o Sims'te de var ama şu yok yani Sims'te. İşte böyle. Burası boş kalmış. Oraya da bir şey koyabiliriz. Ben eş... Yanlış yere tıkladım. Bence tıklamışken başka yere gidelim. Şuraya gidebiliriz. <laughs> Çıkmasaydık neyse. Ben size daha fazla şeyler gösterebilirim isterseniz. Tabii ki bununla oynamak isteyen olursa bununla ilgili videolar da çekerim. Bakın bu da dolu bir ev. İki tane havuz yapmışlar. E bunun havuz yapması kolay. Zaten kolayca yapabiliyorsunuz. Bakın burada iki tane çamaşır makineli yer var. Şöyle göstereyim. Üst kata çıkıyorum. Üst katta da bakın burada çocuk için bir oda var.
Burada bir yatak odası ve yine banyo var. Ya şu çift, çift kişilik bir lavaboya bakar mısınız? Aşırı güzel değil mi? Her şey düşünülmüş. Alttaki havlular falan. Bakın burada bir çocuk odası daha var. Çok tatlı. Küçücük bir de havuzları var onların. Çocuklar çünkü büyük havuza girmiyorlar. Bu havuzda büyüyünce büyük, bu havuzda oynuyorlar. Büyüyünce büyük havuza giriyorlar. Bakın burada çocuk için neler var. Çok tatlı. Burada bir tane küçük bir koltuk var. Atı bile var. İşte burada şu detaylara bakar mısınız? Aşırı güzel değil mi sizce de? Bilmiyorum, tek benim hoşuma mı gidiyor bu kadar detay? Ya şu kapıdan çıkmak için olan tahta şeye bakın. Gerçekten çok güzel bu detaylar. Ve eğer bu oyunu oynarsanız size de, size yine yardımcı olabilirim. Bu konuda eğer hiç şüpheniz olmasın. Bakın yine böyle bir yer. Keşke oyunumu sıfırlamasaydım ve size o sıfırlanmamış halini gösterseydim. Gerçekten daha güzeldi. Çünkü zaten bu oyunu oynadıkça şuradan bir yer daha açılıyor o tarafa doğru gidince. Buradan yeni bir ada açılıyor. Artı olarak bu taraftan da bir yer daha açılıyor. Buradan da yeni bir yer açılıyor. Orada hastane vesaire vesaire gibi şeylerimiz var. Bakın bunların hepsi açılacak zaten. Bu evet, bunları bu şekilde inşa edebiliyoruz. Bunların çoğunu level tamamlayarak açmanız gerekiyor. Bunların zaten çoğu da level tamamlamadan açılıyor. Level tamamlaması da zaten aşırı kolay. Birkaç bir şeye basınca levelleriniz tamamlanıyor. Bakın bu on birinci leveldeymiş. Daha dokuzuncu leveldeyim. Şimdi burada ise bir tane daha yer var. Mesela bu level tamamlayınca da burası açıl, açılacak zaten. Şu an bu leveli tamamlamam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Burayı da sahip olduktan sonra yani buraya da ev inşa edebiliyorsunuz kendiniz. Bakın. Böyle bir yer var. Ay, umarım ada açılmıştır. Size o adayı göstermek istiyorum. Perilerin olduğu bir ada var ve efsane güzel. Hemen bakacağım açılmış mı diye. Ya çok üzücü. on üçüncü levelde açılıyormuş. Burası açıla, açılır açılmaz tabii ki buranın videosunu size atacağım. Efsane bir yer burası. Gerçekten çok güzel. Bu oyunun en sevdiğim yanı işte bu. Güzel evler yapabiliyorsunuz ve çok güzel yerler var. Yani her seferinde sizi şaşırtıyor. Videom gitti mi? <laughs> Neyse ya, sorun olacağını sanmıyorum. Ben mesajı okumadım. Siz de okumayın lütfen. <laughs> İşte böyle. Eğer oyunu beğendiyseniz, yüklerseniz bana bildirmeyi unutmayın. Yorumlarda bekleyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.